Yani Abdülkadir Geylani Hazretleri işte ne diyor? Efelet şumûsül evvelîne ve şemsûnâ ebeden alâ ufkul ulâ lâ teğrubu. Mektubatta geçiyor bu. Geçmiş bütün evliyanın güneşi battı diyor. Benim güneşim ufukta ebedi batmayacak. Gavs. Gavs-ı Ceylani. Adam denizin ortasına kurtarır. Havada kurtarır. Allah'ın izniyle. Ya Gavs dedim mi Gavs-ı Ceylani? Hemen gelir yani. Kaç kere denemişim ha. Havada düştük düşeceğiz. Küt iniyoruz aşağı, pat çıkıyoruz yukarı. Hayatımız uçaklarda geçti. Oku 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 bak. Durmuyor. Ya Gavs dedim mi Gavs Ceylani gelir. İmam Rabbani de onun büyüklüğünü söylüyor. Allah'ın izniyle. Tutarlar havada uçağı tutarlar. Sen merak et. Bana hurafeci hoca derler. Sensin hurafeci. Sıkıştın mı putlara tapıyorsun. Serseri. Sıkıştın mı farelere tapıyorsun. Biz Allah'ın dostuna Allah ona yetki verdiği için. Çünkü kendi söylüyor. Benim ismimle çağırın gelirim. Allah. Efendi Hazretleri okudu bunu ya. Hem de Aziz Bayındır'a okudu. Bu Aziz Bayındır denen adam geldi. Tefsiri, Ruhul Furkan tefsirini inkar ediyor. Bunu yakmak lazım. Şirk dolu bir şeyler bir şeyler. Efendi Hazretleri ne diyor? İşte tarikat şirktir, rabıta gavur olur adam falan falan. Efendi de. Mübarek de. Ya sen niye inkar ediyorsun falan? Bu beyti okudu. Abdülkadir Geylani şöyle buyurdu dedi. Müridi eyne mestegâteni ugîsü velev kâne fî berrin ve bahri. Benim müridim, yani mürid deyince biz de Kadiri tarikatından değiliz. Ama gönül bağımız var, seviyoruz onu. E, İmam-ı Rabbani Hazretleri Abdülkadir Geylani'den de derslidir. Mevlana Halid'de de var. E, İmam-ı Rabbani ekolü, Hindistan'daki babası Abdülahad Hazretleri Kadiri'dir. Şeyhidir. İmam Rabbani ondan da icazetlidir. Evet. Ne diyor Abdülkadir Geylani? Müridim nerede benden yardım istese, karada, denizde, nerede olsa yetişirim imdadına diyor. Mevla bana böyle verdi. Mevla bana bu makamı verdi diyor. Yani ha onlar vazifeli olduğu için söyler. O görevli, onlara izin var.